Haftanın ilk Yeşil Bülteni ile karşınızdayız sayın seyirciler. Haftayı ne yazık ki keyifsiz bir konuyla açıyoruz. Çünkü bugün Fukushima nükleer felaketinin ikinci yıl dönümünü yaşıyoruz. Çernobil'den sonra dünya tarihinin en büyük ikinci nükleer felaketi olan Fukushima ile ilgili derlediğimiz bir haber var. Onunla başlayalım.
Çernobil'den sonra tarihin ikinci büyük nükleer santral kazası sayılan Fukushima felaketinin bugün ikinci yıl dönümü. 11 Mart 2011'de 9 şiddetindeki deprem ve onun tetiklediği tsunami dalgası Fukushima nükleer santralinin 3 reaktörünün eridiği ve oluşan radyasyon bulutlarının Kuzey Amerika'ya kadar ulaştığı bir felakete sebep olmuştu. Kazanın ardından santralin boru ve soğutma sisteminde zaten sorunlar olduğu ortaya çıkmış, felaketin yalnızca deprem ve tsunami'den değil, ciddi güvenlik açıklarından kaynaklandığı iddiaları ortaya atılmıştı. Fukushima felaketinin etkileri bugün Japonya'da ağır bir biçimde hissedilmeye devam ediyor. 94.975 çocuktan neredeyse yarısının tiroid bezlerinde anormalliğe rastlanması ve artan tiroid kanseri vakaları bunlardan yalnızca biri. 160 bin kişiyi evinden eden felaketin ise geride bıraktığı radyasyon tehlikesi halen sürüyor. Japonya Ekonomi Sanayi ve Ticaret Bakanı Yukio Edano, santralin tümüyle radyasyondan arındırılmasının 40 yıl süreceğini duyurdu. Santralin 4 numaralı reaktöründe ise halen aktif halde nükleer yakıt çubukları bulunuyor. Fukushima felaketi öncesi Japonya'da bulunan 54 nükleer reaktör ülkenin elektrik ihtiyacının %29'unu karşılıyordu. Şu anda ise çalışan yalnızca 2 santral ülke elektriğinin %5'ini üretir durumda.
Evet sayın seyirciler, bugün gerçekten dünya için tabii öncelikle Japonya ve Japonya halkı için acı bir gün. Biz de bugünü Nükleer Karşıtı Platform İstanbul Yürütme Kurulu üyesi Oya Koca ile değerlendireceğiz. Oya Hanım, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Evet, birinci sırada Çernobil var, ikinci sırada Fukushima. Fukushima dünya tarihinin ikinci büyük nükleer felaketi. Peki neden? Bize birkaç boyutuyla değerlendirebilir misiniz öncelikle?
Evet, nükleer santrallerin sebep olduğu kazaların bir skalası var. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu tarafından oluşturulmuş. Bu skalaya göre en yüksek tehlike, yani çevre bakımından ve insan ve doğa sağlığı bakımından olabilecek en yüksek tehlike boyutu 7 seviyesinde. Aynı depremlerde nasıl şiddet olduğu gibi. Çernobil 7 seviyesinde bir kaza olmuştu ve Yerleşim alanlarının boşaltılması, ortaya çıkan radyoaktif bulutların dünyaya dağılması vesaire, bütün bunların oluşturduğu tablo açısından Fukushima'da Çernobil kadar etkili bir sonuç yarattı. Bu yüzden ikisi aynı seviyede ele alınıyor sebep oldukları bakımından.
Aynı seviyede ele alınıyor.
Evet.
Peki Çernobil'den büyük bir kaza <clears throat> olamaz mı? Yani 7 dediğiniz en yüksek derecede galiba Çernobil.
50 yıllık bir tarihi var nükleer endüstrinin ve ticari anlamda nükleer enerji kullanımının. Bu 50 yıllık süre içinde pek çok kaza oldu. Bunların değişik seviyeleri var. İlki Amerika'da gerçekleşti. Bu 3 Mil Adası diye bir reaktörün bulunduğu bölgede meydana gelen bir kazaydı. Bu da 1979'da meydana geldi. 1986'daki Çernobil kazası da bir şekilde bütün sonuçlarıyla yani üzeri bir şekilde kontrol altına alınabilmiş kazalar olarak değerlendiriliyor. Bunun daha vahimi olabilir mi? Belki olabilir. Şu anda bu 50 yıllık süreçte bunu henüz dünya yaşamadı ama riskler çok çeşitli. Yani doğal afetler olabilir. İşte mesela Japonya 9 şiddetinde bir deprem beklemiyordu. Bizim gibi yeni nükleer enerjiye girecek ülkeler için yapılan tanıtımlarda işte 9 şiddetinde depreme dayanıklı nükleer santral inşa edebiliyoruz gibi bir söylem konuyor ortaya nükleer endüstri tarafından. Fakat işte bu beklenmedik deprem ve yarattığı etkiler böyle bir kazaya sebep olabildi. Dahası da olabilir. Şöyle ki az önce haberinizde bahsettiğiniz gibi Fukushima nükleer santralının 4 numaralı reaktöründe 1500 adet nükleer yakıt çubuğu bulunduruluyor. Bunlar yani yavaş yavaş ısısı alınıp artık kenara konulmak üzere, depolanmak üzere kenara konulmayı bekletilen yakıt çubukları. O bütün o 3-4 reaktörün hepsi patlamalar sonucu tahrip olduğu için böyle o havuz aşağı yukarı yeni bir depreme karşı pamuk ipliğinde duruyor gibi diyebiliriz.
Evet.
Ve Ekim 2012'de Birleşmiş Milletler'de Fukushima'nın bir ilçesi olan ve bu santrala en yakın yerleşim olan Futuba ilçesinin belediye başkanının verdiği bir Bilgilendirme konuşması var ve burada diyor ki kendisi, gözlerimle gördüm. Henüz bu santralın kontrol altına alınması gibi bir durum söz konusu bile değil. Ve yeni bir deprem vurursa eğer, güçlü bir deprem Japonya kıyılarını tekrar, Fukushima'nın yaratacağı bu, yani o 4 numaralı reaktörün yaratacağı tehdit Japonya'nın yarısını yaşanamaz hale getirebilir diyor.
Çok kritik bir konuya değindiniz. Ben de size onu soracaktım. Haberde de özellikle geçirdik. Şu anda mevcut halde bulunan orada nükleer çubuklar var Fukushima'da ve olası bir deprem ya da olası bir güvenlik açığı ciddi bir felaket daha yaratabilir. Yine ismi Fukushima olan, değil mi?
Öyle. Öyle, aynen öyle. İşte sorunuzun o bakımdan cevabı belirsiz. Yani bunun daha ötesinde bir şey olabilir mi? Her an olabilir. Yani olasılıklar sonsuz. Uzayda dolaşan bir gezegendeyiz ve biliyorsunuz daha geçenlerde Rusya'ya bir meteor düştü. Bir meteor düştüğünde yaratacağı bir tsunami de vurabilir. Yani Japonya'yı vurması gerekmiyor, ne bileyim başka bir ülkeye, kıyı ülkesini vurabilir ve her şey her şey olabilir. O yüzden bizler, bizim gibi bu konularda kendini bilgilendirmiş ve tehdidi algılayabilen nükleer karşıtları ülkemizde hiçbir zaman böyle bir tehlike yaşanmasını istemediğimiz için bu kadar şiddetli bir biçimde karşı duruyoruz bu nükleer santrallerin kurulmasına.
Evet, o karşı duranlardan birkaçı Mersin ve İstanbul'da eylemler vardı. Onlardan görüntülerimiz var. Kısa bir haber derledik, onu izleyelim şimdi izin verirseniz.
Harika, harika.
Evet sayın seyirciler, Mersin ve İstanbul'da nükleer karşıtları insan zincirleri oluşturarak nükleere karşı dur demeye çalıştılar.
Kapıları birer birer. Gözünüze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir 10 yıl kadar. 7 yaşında bir kızım, büyümez ölü çocuklar.
Fukushima nükleer faciasının yıl dönümü Türkiye'deki nükleer karşıtlarını sokaklara döktü. Nükleer gündemi bir hayli yoğun olan Türkiye'de ilk adres Mersin. Ülkenin ilk nükleer santralinin yapılacağı Mersin'de nükleer karşı insan zinciri oluşturan halka milletvekilleri de destek verdi. BDP Mersin Milletvekili Ertuğrul Kürkçü, CHP Mersin Milletvekilleri Aytuğ Atıcı ile Vahap Seçer de Mersin'in nükleer karşıtlarıyla birlikte insan zincirinin bir halkası oldu. Mersin Milletvekili Vahap Seçer yaptığı konuşmada Başbakan Tayyip Erdoğan'ı nükleer için referandum yapmaya davet etti.
Mersin halkı burada. Eğer yüreğin yetiyorsa gel nükleer santralle ilgili bir referanduma gidelim. Bu işi Mersin halkına soralım.
CHP'li Aytuğ Atıcı da Mersin'in nükleere karşı direnişinin diğer tüm yaşam mücadelelerine örnek olacağını söyledi.
Burada örülen direniş Sinop'a örnek olacaktır. Burada örülen direniş çimento fabrikaları içinde işe yarayacaktır. Burada örülen direniş termik santrallerin de karşısında duracaktır. Burada örülen direniş halkın kendi malının peşkeş çekilmesinin karşısında da dimdik ayakta duracaktır.
7'den 77'ye tüm Mersin halkı nükleer santrale karşı zincirin birer halkası olarak sokaklardaydı.
Elimize sahip çıkalım. Farkına varalım. Bu bilince ulaşalım lütfen. Lütfen.
Hafta sonu İstanbul Galata Köprüsü üzerinde de nükleere karşı insan zinciri oluşturuldu. İstanbul Nükleer Karşıtı Platform adına basın açıklamasını okuyan Özgür Gürbüz, Fukushima nükleer felaketinin halen devam eden etkilerine değindi.
Üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen ve Japonya'nın tüm teknolojik birikimine rağmen bugün bile toprakta, suda, denizde, havada radyasyona rastlanıyor. Santralde çalışan 300'den fazla kişi yüksek seviyede radyasyona maruz kaldı. Bunların 6'sının durumu kritik. Bölgedeki kelebeklerde görülen mutasyon, ileriki yıllarda yaşanacak sağlık sorunlarına bir örnek teşkil ediyor.
İstanbul'u nükleer karşıtlarının gündeminde de Mersin ve Sinop'ta kurulması planlanan nükleer santral vardı. Nükleer santralin sadece yapıldığı bölgeye değil, tüm Türkiye'ye olumsuz etkileri olacağı üzerinde duruldu.
Mersin ve Sinop'ta nükleer santral yapılırsa olası bir sızıntı tüm Türkiye'yi etkileyecek. Sadece Mersin ve Sinop'la sınırlı kalmayacak. Mersin'de yapılacak santralden çıkan nükleer atıkların Rusya'ya gönderileceği söyleniyor. Ortalıkta hiçbir resmi açıklama yok ama sadece beyanlar bunu söylüyor. Eğer bu gerçekleşirse şu arkamızda gördüğünüz İstanbul Boğazı'ndan geçecek olan gemilerde nükleer atıklar taşınmaya başlanacak. Petrol ve doğalgazla yeterince tehlike altında olan boğazlar bir de nükleer atık riskiyle karşı karşıya kalacak. Yüz binlerce yıl radyoaktif kalan bu atıklar yüzünden İstanbul bir büyük felaketle karşı karşıya kalacak, risk altında olacak ve sadece, sadece bu bile nükleer enerjiye hayır demek için geçerli bir sebep.
Çernobil'in yıl dönümü sadece Türkiye'deki nükleer karşıtlarını değil, tüm dünyadakileri sokaklara döktü. Şimdi dünya sokaklarına bakalım.
Fukushima nükleer felaketi yıl dönümünde dünyanın önemli merkezlerinde anıldı. Japonya'nın başkenti Tokyo'da toplanan binlerce kişi nükleer enerji kullanımını protesto etti. Bu durumun sonlanmasını talep eden eylemciler, nükleer enerji kullanımı bitene kadar mücadelelerini sürdüreceklerini söyledi.
やはり半減期が何万年もあるものを使うということ自体は、これは絶対おかしい んじゃないかなっていうのは思う。
Yaşadığımız facianın ardından 2 yıl geçmesine rağmen nükleer enerji santrallerinin hala kullanımda olmasını protesto etmek için bu gösteriye katıldım.
はい。現実 に事故になるとは思 ってな かったん ですけど、そういうものを使う発電っていうのは。
Fransa'da benzer bir eyleme sahne oldu. Paris'te nükleer enerji karşıtı çevreci örgütler başkentin belirli yerlerinde insan zincirleri oluşturarak protesto eylemleri düzenledi. Eylemciler aralarında Meclis, Senato, Maliye Bakanlığı, nükleer enerji santrali üreten şirketlerin merkez binaları da olmak üzere toplam 18 bölgede el ele tutuşarak nükleer enerjiye hayır dedi. Nükleer enerjiye desteğin her geçen gün azaldığı Japonya'da yapılan son anketler halkın %80'inin bu enerjinin kullanılmamasını istediğine işaret ediyor.
Evet sayın seyirciler, Nükleer Karşıtı Platform İstanbul Yürütme Kurulu üyesi Oya Koca ile beraberiz ve değerlendirmelerini almaya devam edelim. Evet, Fukushima'nın yıl dönümündeyiz ve Fukushima'dan bahsediyorduk. Oradan devam edelim isterseniz Oya Hanım.
Evet, evet. Bu kaza meydana gelene kadar Japonya'da 54 reaktör, Japonya'da üretilen elektriğin yaklaşık %30'unu nükleer kaynaktan üretiyordu.
Hı hı.
Ve bunu bir 10 yıl içinde de %40'a çıkartmak için 2001'de bir karar alınmıştı hükümet tarafından. Fakat bu kaza bütünüyle bakışını değiştirdi ülkenin. Ve şu anda bu 4 reaktör çıkınca geriye kalan 50 reaktörden sadece ikisi çalıştırılıyor. 48'i kapalı tutuluyor.
Yani aktif halde çalışabilecek 48 reaktör var ama kullanılmıyor.
Evet, şu anda kullanılmıyor. Çünkü bunların önemli bir kısmı, yani tamamına yakını zaten kıyıda ve önemli bir kısmının altından fay hatları geçiyor. Bu fay hatlarının da gerçekte aktiflik kriterleri yeni oluşturulan nükleer düzenleme kurulunca yükseltildi. Ne demek bu? Yani daha da geçmişe bakarak bu fayların ne kadar aktif olduğunu tespit etmeye karar verdiler ve bu çalışmalar önümüzdeki yılın ortalarını bulacak ve bu çalışmalar neticelenmeden bu reaktörlerin açılması istenmiyor. Ve tamamında aslında 2030 yılına kadar en fazla bu reaktörlerin kapanma süreçleri devam edecek ve o yıldan sonra artık nükleer Enerji istemiyor Japonlar. Halk dediğiniz gibi haberde %80 istemiyor. Bu da yakında Şubat ayında yapılan bir yoklamada 8 milyon tirajlı bir gazete, Asahi gazetesinin yaptığı yoklamada bu çıktı. Onun dışında şirketler de, her büyük 5 şirketten biri de artık bunu istemiyor. Çünkü çok maliyetli olduğu bir kere daha ortaya çıktı. Bu Fukushima'nın etkilerinin daha da yayılmadan şu haliyle bile temizlenmesi 10 yıllar alacak ve bunun bedeli 250 milyar dolar gibi bir rakamı buluyor. O kaza döneminde başbakan olan Naoto Kan daha sonra istifa etti. Şu anda yerine başka birisi seçildi. Naoto Kan günümüzde artık bir nükleer karşıtı aktivist gibi faaliyet gösteriyor. Hatta bugün ve yarın kendisi New York'ta düzenlenen bir sempozyumun açılış konuşmasını yapacak ve tamamen nükleer santral ve enerji karşıtı bir kişi haline geldi. Çünkü gördü. Bir parlamento soruşturmasında verdiği ifadede şunu söylüyor. Öyle bir an geldi ki görünmez bir düşmanın karşısında savaşıyor gibi hissettik. Gerekirse insanları ölüme gönderme kararını almak üzereydim. Bunu durdurabilmek için, yani bu tehlikeyi bertaraf edebilmek için. Ve Japonya neredeyse çöküşün eşiğine geldi ülke olarak diyor. Hakikaten şu anda Fukushima bölgesinden 160 bin kişi tahliye edildi. 60 ila 120 bin kişinin önümüzdeki yıllarda kanser hastası olması gibi bir risk söz konusu. Bölgede yaşayan 95 bin çocuğa yapılan tiroid taramaları var. Tiroid bezleri aynı bir kelebek gibi burada. Hemen nükleer santralın bu patlamasıyla ortaya çıkan radyoaktif iyot oraya yerleşince büyüyen özellikle bünyeler çocuklarda 0-18 yaşta çok etkili bir şey oluyor, sonucu oluyor. Ve nodüller, kistler oluşturuyor ve oradaki o çocukların geçen yıl %35'iydi, bu yılki taramalarda %45'i, seneye belki %55'i bilmiyoruz. Bunların hepsinde şeyler var, yani ileride kansere dönüşme riski olan nodüller ortaya çıkıyor. İnsan sağlığı böyle. Doğada çok hızlı üreyen bir tür olan kelebeklerin mutasyona uğradığını görüyoruz. Kelebeklerin antenleri bozuk, kanatları kırık, şu bu şekilde dünyaya geliyorlar. Ağaçlar radyoaktif. Oradaki güzelim meyve ağaçları, Fukushima Japonya'nın meyve krallığı gibi tanımlanırmış. Çok güzel şeftaliler, armutlar, elmalar üreten bahçeler olan bir yer.
Şu anda satışlar yani %20'lere kadar düştü. Kimse oradan gelen ürünleri almak istemiyor. Görüntüde harika meyveler ama yanına varıyorsunuz Geiger cihazıyla radyoaktif. Bu arada halk oradan yani mülteci gibi yaşıyor. Oradan boşaltılan halk. Bunun yani o kadar öngörülemeyen, yani hiç başlarına gelmeyeceğini düşündüğü o kadar büyük etkileri oldu ki artık Japonlar hani nükleer muhtemelen sesini duymak istemiyorlar, sözünü duymak istemiyorlar.
Aslında bu saydıklarınız sanıyorum Türkiye'deki nükleer karşıtı mücadelenin de nedenleri oluyor bir taraftan.
Kesinlikle.
Türkiye'de bir benzeri Fukushima yaşanmasın isteğiyle siz de nükleer karşıtı mücadelenin içindesiniz Türkiye'de.
Evet. Biz bir Çernobil başımızdan geçti. Ne olduğunu çok iyi biliyoruz.
Evet.
Evet.
Nükleer karşıtı platformu ve Türkiye'nin nükleer karşıtı mücadeleleri başka bir Yeşil Bülten'de konuşmak üzere o zaman.
Yapalım lütfen. Evet.
Burada noktalıyoruz programımızı.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun Oya Hanım geldiğiniz için.
Teşekkürler.
Evet sayın seyirciler, haftanın ilk Yeşil Bülteni'ydi ve Fukushima nükleer felaketinin ikinci yıl dönümüydü. Biz de bu konuyu ele aldık bugün. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.